Two, one.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cinderbrew yapacağız. Bakalım hayırlısı olsun. Yapabiliyor muyuz görelim. İlk pull'da zaten belli olur şimdi. Ben bir pull atayım bakayım burada.
A O E incoming.
Takımda Anoli var. O yüzden olabildiğince büyük pull'lar atmaya çalışacağım.
Range A O E incoming.
Yani takımınızdaki kişilere göre düzenleyebilirsiniz oyun stilinizi.
Range five.
Hayır hayır hayır.
A O E incoming.
Allah az da taklaya geliyorduk ha. Yani bazı edler önden, bazı edler öyle arkadan vurunca zaten sırtınızdan darbe yediniz mi fena bir sıkıntıya giriyorsunuz bu arada.
A O E incoming.
Arkadan o sırttan gelen darbelerde şeyiniz bir işe yaramıyor. İmdat ya. Bunu hep tek alıyorum. Ama tabi bırakmadılar tek alayım.
Knocking back. Watch your step. Range five.
Yani bu bazı şeyleri böyle tek almam da hep aslında işte oradakileri bilmememden, insanların nasıl oynayacağını bilmememden kaynaklı.
Knocking back.
Yani yoksa ben daha yüksek pullar tabii ki atmak isterim.
Watch your step.
Mesela biri öldü. Kim gitti? D K.
Knocking back.
Yoksa böyle
My
şey diyorum şöyle bir tane yaratık alacak adam değilim ben bu.
Watch your step.
Take it.
Knocking back. Knocking back.
Breath incoming.
Hemen morallerini yükselttik orada üç beş tane dandik edi çekerek bir dopamin takviyesi D K'ya M K'ya.
Watch your step.
Çok seri aldık adam.
Knocking back.
Hayır, hayır ya. Basamadım skill'i. Çabuk çabuk çabuk.
Breath incoming. Knocking back.
Bu çok kötü oldu ya. Aşırı kötü oldu yani.
Knocking back. Breath incoming. Watch your feet. Knocking back. Breath incoming. Knocking back.
Oradaki benim hatamdı bu arada.
Watch your step.
Affix.
Knocking back. Breath incoming. Knocking back. Knocking back. Breath incoming.
Looking back. Target change.
Charge.
Target change.
Affix.
Interrupt.
Bu da son artık atabileceğim C C de orada.
Target change. Charging, move. Target change. Charging, move.
Hayata tutunuyorum böyle.
Charging, move.
<laughs> Ucu ucuna kalıyorum hep. Son anda basıyorum kulağına.
Charging, move. Charging, move.
Affix.
My emissary brings you flowers. Take it.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Target change.
Niye içeri kadar gidiyor? Mesela ben buraya koymuşum bu. Yani şurada bekle demek bu ya. Yani bazısına tabii mantıksız geliyor da ben böyle rahat ediyorum. Yani böyle yapmak daha basitime gidiyor. Yani ad'leri şuraya çekmek daha mantıklı, orada yanlış bir hareket yapmak yerine.
Target change.
Ve burada mesela o kafa atan ad'ler ee, yok illa girecekler ya.
Interrupt.
Affix charge.
Charging, move. Interrupt. Charging change. Move. Interrupt.
Şu kalkanın da yani veteran kullanıyorum ya. N M'si bile yok. Artı on bir giriyoruz ama.
Charge.
Charging, move.
Affix.
Target change. Interrupt. Dispel.
Aşırı tehlikeli bir pull attık ama yani D K'ya tamamen güvendim.
Target change.
O da az önce direkt öldü mü? Aa yok, o ölmemiş, tamam, sıkıntı yok.
Interrupt.
Öldü sandım, ödüm patladı az önce.
Interrupt.
Ha mesela takımda D K olmasaydı ben şu üç peki aynı anda çekmezdim. Bu kadar C C gerektirecek mob bir anda.
Three, two, one.
Watch your step.
Dance.
Kill ads.
Knock.
Knocking back.
Affix. Dot.
Çok iyi. Çok iyi denk geldi yine. Ee, bu haftalık F X işte. Veriyor ya bu hafta. Verse veriyormuş. İyi. O cooldown da veriyor herhalde. Aynen. yüzde otuz cooldown recovery veriyor.
Three, two, one.
Güzel.
Watch your step.
Dance.
Kill ads.
Knock.
Knocking back.
Dot.
Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Edler yaklaştığı için tabi D K'nın çekme alanı kendine çekti Edleri. Fazladan kesiyor. Allah'tan yani var ya iki tane kalmıştı geriye. Ya bunlar çok sakat işler mesela.
Three, two, one.
Watch your step.
Dance.
Ha bir de toksik olmamaya çalışın şey oynarken. <laughs> Yine öldüm ya. Allah'ım. Yani şu iki yedi çekene kadar nasıl öldüm anlamadım ya. Geri gelin geri. Ha, iyi kimse gitmemiş. Daha doğrusu herkes ölmüş yani, kimse gitmemişten kast. İki tane de tek yedik ya.
Front.
Interrupt.
Front. Front. Volley. Volley.
Watch your step.
A O E.
Watch your step.
Çok saçma sapan bir yer burası. Çok dar böyle. Yani dar dar dungeon'ları hiç sevmiyorum ya. Açık olsa daha iyi olur. Böyle saçma çünkü yani.
A O E.
Evet, yine ölmeden bir pek
Front. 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 Affix. Volley. Volley.
Interrupt. Watch your step.
Front. Front.
meta basmak zorunda kaldım. Ona rağmen öleceğim galiba.
A O E.
Watch your step. Watch your step.
Evet, taklaya geliyordum az daha.
Front. Volley.
Bütün cooldown bundan ne, ne varsa hepsini kullan. Hiçbir şey kalmadı.
A O E.
Watch your step.
Şu adamdan ben bir elleri alayım da.
Volley.
Watch your step.
Front.
Interrupt.
Şuradaki elleri almaya geldim. Darkness koyacağım. İnşallah yaşarım.
Front. Front. Affix. Front. Front. Front.
Elimden geldiğince vurdurtmuyorum kimseye.
Front.
Gereksiz damage'a
Interrupt.
hayır. Ama az daha tabii. Oo, çabuk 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 çabuk.
Front. A O E.
Watch your step.
Front. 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 Front.
Watch your step.
A O E.
Yani buradaki add pull'u gerçekten çok büyük sıkıntı ya.
Volley.
Çok saçma yani. Aşırı saçma ya.
Front. Volley. A O E. Affix. Volley. Volley.
Watch your step.
Front. Volley.
Watch your step. Watch your step.
A O E. Volley.
Watch your step. Watch your step.
Volley.
İmdat ya. Hakikaten imdat yani bu.
Watch your step.
A O E. Front. Front.
Watch your step.
Yeter daha.
Ads. Drop.
Spread. Move force. Push back incoming.
Winds. Affix. Drop.
Spread.
Ads. Drop.
Spread. Push back incoming.
Winds. Drop.
Spread. Push back incoming.
Winds. Ads. Drop.
Spread.
Normalde bu kadar dibe bırakmama gerek yok da işte. Yani normal mesela örnek veriyorum bir iyi yayıncıyı bile izleseniz.
Spread.
Yani onlar
Push back incoming.
on yıldır birlikte oynuyorlar. Yani bu adamları tanımadığım için mecburen yani oradaki taktiklerin tamamını maalesef uygulayamıyorum. Bazen insanlar izliyor onu.
Spread.
Geliyor diyor ki niye böyle yapmıyorsun ya da yani bu arada hani şey için demiyorum. YouTube kanalındaki insanlar için demiyorum.
Watch your feet.
Oyun içinde yani diyor ki neden böyle çekiyorsun diyor mesela. Yani oğlum sen M D I'da mı oynuyorsun?
Push back incoming.
Yani izliyor videoyu, zannediyor ki öyle.
Spread.
Hiç kimseyi tanımıyorsun oradakini. Sen nereden biliyorsun oradaki insanların o kadar iyi tepki vereceğini, interrupt atabileceğini nereden biliyorsun yani? O yüzden biraz daha böyle chill oynayabilmek için. Tabii belli bir şeyin, örnek veriyorum şu an on beş kesi olsaydım oradaki gibi yapmaya çalışırdım ben de. Hani insanların şeyine göre ben de mesela izliyorum diğer yayıncılar arada denk gelirsem videolarını yüksek girdiklerinde hani bakıyorum nasıl gidiyorlar diye ama o burada zor yani o şeyde P U G'da çok zor yani. Mantık aynı değil çünkü orada adam ne zaman interrupt atacağını kimsenin interrupt söylemesine gerek yok ya neredeyse.
Watch your step.
Hani herkes sırasını biliyor, target'ını biliyor.
Watch your step.
Mesela şunların dördünün de aynı anda interruptlanması gereken bir durum olsa herkes mesela Cross kimde, Skull kimde, yani bu iskelet kafası.
Watch your step.
İşte Moon kimde, herkes bilir yani. Örnek veriyorum birlikte oynayan insanlar.
Watch your step.
Kimse demez bile hani sen şunu at, sen şunu at ama maalesef P U G'da öyle bir durum yok.
Watch your step.
İzleyen arkadaşların da genellikle P U G oynadığını varsayaraktan söylüyorum hani.
Watch your step.
Yani tanımadığınız insanlarla oynamak gerçekten zor.
Watch your step. Watch your step.
Affix.
Watch your step. Watch your step. Watch your step.
Yani burada Barıl'ı bana söyledi ama
Gotten my employee, but now you're dealing with the C E O herself.
Looking back.
Two stacks.
Yani iki çok mu oldu ya?
Looking back.
One stack. One stack.
Looking back.
A O E.
Special coming.
Affix.
İlkini ben açmak istedim. Normalde ilkinde büyük ihtimalle onun ihtiyacı yoktu ama işte ne yaparsın. İki fazla herhalde. Bir bir alacağım. Ne olur ne olmaz.
Looking back.
One stack. One stack.
Looking back.
Two stacks.
üç oldu. Biri tek yedi. Ölmeyin. Çok iyi yılladı.
Looking back.
A O E.
Special coming. Looking back.
Affix. Two stacks.
Çok güzel oldu. Buradan da bir yirmi bir puan aldım. iki bin yedi yüze doğru gidiyoruz. Hemen bakalım. Aha bek aldım valla. Sonunda bir item geldi ama yani onu da kullanmayacağım. Çok büyük ihtimal. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.